Kendi beynimi mi açsam? Tamam. Şunu koyayım da. Kimse gelmemiş. Bebelak. Melody. Melody online. Melody. Melody yanına ışınlanıyoruz arkadaşlar. O gelen kişi yazıyor mu? Ha, tamam gelmiş. Ha, merhaba. Chat'i kapattığım için özür dilerim. Pardon. Ha. Evet, <laughs> merhaba. Profilin çok güzel. Merhaba. Melody'nin dünyasına geldim. Melody burada. Arkadaşlar arkadaşlık listem dolu. Yorum da ekleyebilirim size. Melody neredeymiş? Merhaba. Melody. Online yapacağım. Kendime. Melody. Arkadaşlar Melody buldum. Merhaba. Defne abla seni çok seviyorum. Sağ ol. Ay. Tamam. Ay. Takas attım. Acaba videoda mı? Arkadaşlar burada bu dans çok güzel ama müziği hep aynı. Merhaba. Tamam. Defne abla beni ekle lütfen. Moderatör olmam, moderatör şeyini istiyorsan arkadaşlar benim short videolarıma falan yorum yapabilirsiniz. Ama son falan olsun. Oradan ben size moderatör yapıyorum. Beni moderatör yapar mısınız derseniz tabii ki de yaparım.
Ne diyor? Bilmiyorum. Aslında veremem. Üzgünüm. Annem bunu verirsem üzülür çünkü annemin en sevdiği oyuncak mor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yerine geçtim. Kim? Heh. Nerede istiyorsun ki Eslem? Arkadaşlar parti oluşturayım mı? Eslem istiyorsan benim şu an bak ben bug'la arkadaşlarımı kabul ediyorum. Bak 3 kişiyi bug'la kabul ettim. Tamam mı? Sorun değil. Ben şöyle yapabilirim arkadaşlar. Siz adınızı kodunuzu yazın. Ben sizi davet edeyim ama oyunda olun yani. İstiyorsanız başka bir cihazdan söyleyin abla ben Eslem falan diyebilirsiniz başka bir cihazda. Beni davet eder misin falan dersiniz başka bir telefon falan cihazdan. Bu arada 20 tane kupa mı kalmışım? Öyle yapabilirsiniz yani. He. Şimdi arkadaşlar hepinizi davet edeceğim. Şöyle herkesi davet edelim. Olduğu kadar. Geldi. Bir kişi de geldi. Diğer kişi de geldi. Bir kişi daha geldi. Bakayım kimmiş. Şey mi? Yoklu. Acaba daha okulda olanlar var mıdır? Daha kutlama yapanlar var mıdır? Ondan dolayı gelmiyorlar bence. Neyse. Şimdi takas yapalım. Dur. <laughs> Ben bakayım ne koyabilirim. Hülya kodumla yazman gerekiyor. Bir de en az 4 harfli isim koyabiliyorsun. Yani söyle. Aa, doğru hediye bu. Merhaba. Ne vereyim? Takas reddetti. Aa, Hı. Bu ne oyunu? PKX'de. Evet yazayım. Tamam mı? İsmini yazar mısın Eslem? Öyle ekleyebilirim. Bir de kodunu. İki tane mi L var Eslem? Bir dakika. Tamam. Defne Yıldırım ve Birlik Kayıcı sana demiyorum. Esin'e dedim ama sen de yaz, tamam mı? Eslem iki tane mi L var? Hülya adını ve kodunu yazar mısın? Davet etmemi istiyorsan. Eslin iki tane bile var. Belki yazım hatası yapmış olabilirsin de ondan. Allah Allah. Dur ben Eslin bir dakika. TV sonra 22 69. Tamam, davet ettim. Eslin davet ettim. Ah, Cumhuriyet koymuş adını. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Arkadaşlar öyle demek istedim biraz da. Bir dakika. Bir dakika, motor mu ölecek? Ben korktum mu? Hangi sadık dostu istiyorsan? Pams ve Birlik Kayıcı. Üzgünüm çünkü bende Pams'tan bir tane var. Tek L var, tamam. Ah, hediyesi varmış. Nixon hediyesi var. Çok merak ettim. Bir dakika, ne veriyor? Ya. O sen değil misin? Tamam. Bir dakika.
Eslin bir dakika. TV böyle mi? Eslin böyle mi? Çıkıyor da. Bir dakika. Hitiz. Eslin böyle mi? Ay. Bak şöyle yazıyorum. Eslin TV böyle yazdım. Eslin bu çıkıyor. Davet ediyorum ben seni. Bir dakika arkadaşlar. Kim yazmıştı önce? Dur. Nerede? Bir dakika olmak. 309 tamam. 9. Davet ediyorum Irmak. Star üzüldüm adına. Bir dakika. Star 48 87. Bir dakika neydi? Ay 48 87 pardon. Sonra 74. Tamam Eslem. Davet ettim arkadaşlar herkesi. Tamam, bayağı kişi olmuş. Davet ettim Star. Evet. İshak Atamam'ı davet ettim seni. Irmak. Kitty ben sana atmıştım ama. Bir dakika, mesela istiyor.
Tamam. Tamam bir dakika. Merhaba bir dakika. Dark Soul merhaba. Hepsini büyük mü getirdim? Umarım garip sesler gelmiyordur çünkü garip oluyor. Heh, ırmak atıyorum. Bayağı kişi geldi. Üzgünüm ona veremem. Çünkü bakımlı köpek değerli arkadaşlar. 2019 peti ve 2020 peti falan sayılabiliyor. Arkadaşlar Eslin, şimdi sana şöyle söyleyebilirim. Sibel kedi o kadar değerli değil. Yani öyle ayıcık tamam. Ayıcık gibi şeyler değmez. O yüzden yani çıkıyorum. Ama çünkü değmiyor. Ay. Allah Allah. Heh. Çıktım. Davet ettim istersen. Defne abla adımı yazayım mı? Tamam yaz. Bana gelme diyor. Arkadaşlar davet ediyorum ama gelmiyor olabilir. Hangisi dost istiyor? Bir dakika. Şu var. Sanırım bende var değil mi? Arkadaşlar bir dakika var mı bakayım? Varmış. Çıktım o yüzden. Arkadaşlar davet ediyorum. Olmazsa artık davet edeceğim çünkü gerçekten bayağı davet ettim herkese. Botu var ama arkadaşlar vermiyorum.
Abla neden? Esli neden mi takastan çıktın? Esli şimdi sen o siber kediye karşı çok değerli petler istiyorsun. Mesela bakımlı köpek ve huysuz ayıcık bunlar değmez. Mesela huysuz ayıcık gerçek parayla alınan bir şey. Ama siber kediyi oyun parasıyla alabiliyorsun. Yeni hesap açan kişiler alabilir. Ve ondan dolayı ve bakımlı köpek de şöyle bakımlı köpek de 2020-2021 petleri. Arkadaşlar yerim 128 kişi bug'la kabul ediyorum. Öyle yani. Arkadaşlar artık davet etmiyorum çünkü herkesi bayağı davet ettim. Star'da davet ettim. Arkadaşlar burada yazıyor DEFNOSTV 835. Tamam. Dur. Tamam. Düşününce evet. Oyun kodum ne? DEFNOSTV 835. 835 arkadaş. Üzüldüm senin adına. Tamam. Tamam. Sağ ol bu arada. Güzel bir şey verin bari. Sonra da fikri değişti zaten. Keçi güzel mi acaba? Ama keçiden bir tane vardı. Ornitorenk değerli diye biliyorum. Davet edeceğim. Sağ ol Eslem. Ne oldu lan? Allah Allah. Arkadaşlar istek atmıyorum. Arkadaşlık yerim dolu. Bir de lütfen ay neydi onun adı? Spam yapmayın. Arkadaşlar spam yapmayın ablaya. Eslem bağlantım gitti. Arkadaşlar artık çok fazla yani olay oldu. Olay dediğim böyle karıştı her şey. O yüzden kem takas yapıyorum. Eslin bağlantı. Eslin anlamıyorsun. Bağlantım kesildi.
Eslin satmadım seni Eslin bak. Benim bağlantım kesildi. Ben de istemiyorum. Eslin ayrıca ben tek seni satmadım. Yani sattım derken satmadım arkadaşlar hiçbirinize. Bağlantım kesildi. Eslin kendim çıkmıyorum oyundan. Ve olay oluyor artık yani. İstiyorsan geri vereyim. Tamam ben de. Ne? Hayır. Eslin, bak benim bağlantım gitti. Güzel petin olmaması sorun değil. Çok kişiyle takas yapmak istiyor. Tamam, herkes takas atıyor, yapamıyorum. Ondan dolayı kendim takas yapıyorum. Pampi takas attı. Bir dakika. Ne? Anlamadım bana. Ama ne sen ne?
Ben arkadaşlar böyle bedavaya vermiyorum. Esin güzel petin olmaması sorun değil. Benim de ilk başlarda güzel petim yoktu. Sonra arkadaşlar yumurta alın bakın. Yumurtaları size gösteriyorum. Bir dakika. Nix takas attı. Esin utanmana gerek yok. Bir dakika bir şey göstereceğim. İki dakika. Nix takas attı. Bir dakika. Ben de yok dedim. Çıkıyorum. Eslem bak. Şu, 1500 altınlık bir tane yumurta var. Göstereceğim sana. Pet Shop'a gir bak. Bak burada 1500 altınlık bir tane yumurtalar var ve bu çok ucuz. Ay sesim çok kötü geliyor. Sonra bunlardan var. Bak bunlardan alabilirsin. Bunlardan güzel petler çıkıyor. Bunlar sonra 3 tane çıkan petleri 5. seviye yapıp şurada bak gösteriyorum. Şurada böyle bilinebilir yapabilirsin. Sonra böyle oluyor. Ama Esin eğer altını falan azsa ben sana istiyorsan geri vereyim. Tamam Star. Zaten ben öyle aboneye falan vermiyorum. Dur. Esin nerede ya? Esin arkadaşlıktan mı sildin? Arkadaşlar bug ile kabul ediyorum ya. Herhalde arkadaşlıktan sildi. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, unutmayın. Akşam görüşürüz.